Merhaba arkadaşlar, kanalımdan herkese selamlar. Sizlere çok güzel, çok kolay bir e, tuzlu kurabiye tarifiyle geldim bugün. Şimdi tarifin yapımına geçelim. Bir paket margarin alalım. iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı tuz, iki yemek kaşığı sirke, bir tane kabartma tozunu alıp karıştıralım. Ben makineyle karıştırdım. Siz isterseniz elinizle de karıştırabilirsiniz. Margariniz oda sıcaklığında olsun. Yoksa yumuşak olmazsa kurabiyeniz tam olmayabilir. Yavaş yavaş unumuzu ilave edelim. Toplamda ben üç su bardağı un ilave ettim. Siz kontrollü ilave edin. Ele yapışmayacak yumuşak bir kurabiye kıvamı olması gerekiyor. Hamur kıvamı olması gerekiyor. Malzemeleri açıklama kısmına da yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz. Bu şekilde kontrollü bir şekilde yavaş yavaş ilave ettim unlarımızı. Gördüğünüz gibi yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde ettim. Bunları ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz arkadaşlar. Ben hepsini yuvarladım hamurumuzun. Sonra hamurumuzu yumurtanın beyazına, sonra susama bandırarak tepsiye tekrar döşedim. Siz isterseniz tek tek bu şekilde yuvarlayıp sonra yumurtanın beyazına bandırıp susama bandırıp tekrar sıralayabilirsiniz. Ben bu şekilde tercih ettim. Şimdi yumurtanın önce beyazına, sonra susama bandırıyoruz hamurumuzu. Tepsiye çiziyoruz, bu şekilde olacak. Döşüyoruz tepsiye.
Gördüğünüz gibi şu an bir tepsi kurabiyem oldu. Bitti. Şimdi pişirmeye gönderiyorum. yüz seksen derecede. Ben otuz dakikada pişirdim. Siz kontrollü bir şekilde pişirin. Altı hafif kızaracak. Çok nar gibi kızarmayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde olacak. Hafif altı kızardığında fırınınızı kapatın. Deneyenlere, yiyenlere afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz abone olmayı, beğenmeyi, ufak da olsa görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın.